Great teams, a perfect pitch, a magnificent stadium.
Good control under pressure, and he takes it on.
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz. Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim. Ve maç başladı. Pas verecek alan arıyor. Öne doğru vuruyor. Gol, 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 gol. İşte top gidiyor. Topu ileriye taşıyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Pozisyonu kaybediyor. Rakiplerinin tam üstüne çıkmaya çalışırken ne yaptıkları taktiksel olarak oldukça açık. Gol! Gol, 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 gol! Maçın ilk 15 dakikası, iki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Tekrar. Pozisyonu bozuldu. Bu bir faul. Serbest vuruşu kullanıyor. Defansın arkasına geçebilir. Topu tutamadı. Yarım yamalak bir müdahale. Kaleciden harika bir öngörü. Pozisyonu kaybediyor. Bu bir şans mı? Evet, o an bu an.
İşte top gidiyor. Birebir de iyi oynuyor. Kare pas. Pozisyonu kaybediyor. Güzel savunma. Skor şu anda 3-0. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Derine doğru gönderiyor. Sert bir şut. Muhteşem bir kurtarıştı. Üst düzey harika bir kurtarış. Sağdan ara pas. Pozisyonu kaybediyor. Kaleci için çok da zor değildi. Topu tutamadı. Top out'a çıkıyor. Vuruş çok kötüydü. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Sert bir şut. Top kale vuruşu için çizgide. Aman tanrım. Görünüşe göre kramponlarını evde bırakmış. Güzel blok. Topu ileriye taşıyor. Defansın arkasına geçebilir. Gök gürültüsü temiz. Pas verecek alan arıyor. Güzel blok. Öne doğru vuruyor. Tehlike şimdilik tersine döndü. İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun sergiledi.
İkinci yarı başlıyor. Birebir de iyi oynuyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Oo, harika bir kurtarış. Pozisyonu kaybediyor. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Birebir de iyi oynuyor. Kale vuruşu. Belki onlar için işe yarayabilir. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Zamanında müdahale. Geri pas. Öne doğru vuruyor. Maçın 3'te 2'si tamamlandı. Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Topu ileriye taşıyor. Geriye doğru biraz pasif bir pas. Skor şu anda 3-0. Fırsatı fark etti. Uzaktan vuruyor. Gol! Tekrar. Zarar görmeden temizledi. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Direğe vuruyor. Sahip olmayı sürdürmek istiyor. Pozisyonu yeniden kazanıyor. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok. Orta sahanın orta bloğundan serbest vuruş. Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına geliyor. Topu tutamadı. Güzel kurtardı. Pozisyonu kaybediyor. Kaleci tarafından reddedildi.
İyi savunma. Faul. Bu bariz bir faul. Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Topu tutamadı. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Sert bir şut. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Derine doğru gönderiyor. Geri pas. Uzaktan vuruyor. Oo, iyi kurtarış. Pozisyonu kaybediyor. Geriye doğru biraz pasif bir pas. Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı. Bugünkü maç sona erdi. Muhteşem bir maçtı.
Super rare.